İtiraf edeyim mi? Evet. Sen mi üşütüyorsun yoksa ayaklarımı? Yok be, başka bir şey itiraf edeceğim. Bir an Umurta'yı seçeceksin sandım Erdal, biliyor musun? Aman, sen de sanki kocanı hiç tanımıyorsun Nurten ya. Ben hiç senden, oğlumuzdan vazgeçer miyim ya? Erdal, Erdal, Erdal. Erda al bak. <laughs> ikimizden birisi ölecek olursa sen benden önce ölme olur mu? Tamam olur. Ne demek olur ya? Ne demek olur ya? İnsan sen daha çok yaşa der. Allah sana uzun ömür versin der ya. Allah Allah arkadaş mantıklı bir şey söyledin. Ben de tamam olur dedim. Ne var bunda? Mantıklı mı? Evet mantıklı tabii. Allah Allah. Yani ben senden önce ölürsem sen ortada kalırsın ya bir çocukla. Ne yapacaksın? Kadın başına e, o dükkanı da batırırsın sen. Bu evden de olursunuz. Kalırsınız bir başına sokakta çocukla birlikte ya. Ama sen e, ölürsen önce ben e, bir tane anne bulurum yani ve anne bakar oğlumuza. Erdal. Çok mutsuz ol. Aman Nurten ya al. Bak böyle yapma ya gece gece. Nereden çıkardın ölüm ölüm böyle şeyler konuşma lütfen.